Şimdi ne oldu? Para mı bitti? Elini yüzüne alıp bunun bir milli e, bağımsızlık meselesi olduğunu söyleyen Berat Albayrak ve bedel ödenmesi gerektiğini ifade eden Berat Albayrak'a ben bazı sorular sorarım. O zaman babalar gibi özelleştirilenler milli bağımsızlığın bir parçası değil miydi? Ee, bir buçuk milyon esnafın kapısına kilit vurulurken burada yabancı alışveriş merkezlerinin ve marketlerini Türkiye pazarına teslim etmek milli bağımsızlığa ters değil miydi? Türkiye'nin çiftçisini, sanayicisini, kobisini üretemez hale getirip ne olacak canım ithalatla bu işi çözeriz der demek milli bağımsızlığa ters değil miydi? Yani Berat Albayrak şöyle bir kolaycılığa kaçıyor Selçuk. iki bin on sekizde ben bakan oldum. Benden öncesi beni bağlamaz. Yapılan hatalar var. Ya siz bizle dalga mı geçiyorsunuz arkadaş? Hem işinize geldiği ülkeyi biz yönetiyoruz. İşinize gelmediği zaman işte biz daha yeni e, göreve geldik. İki yılda bak neler, yani neler yaptığında ayrıca tartışmalı da neler yaptık, neler bitirdik. Ya birinin milli bağımsızlıkla ilgili bir hesap vermesi gerekiyorsa bunu önce mevcut iktidar yapacak. İki, bir bedel ödenmesi gerekiyorsa kamu harcamalarından başlayarak, kamu harcamalarından başlayarak ve mevcut harcamalarında hani vakitleri olmadığı için e, hesap veremiyorlar ya, hesabını vererek yürümek gerekiyor. Yani vatan, millet, bayrak hepimizin kutsalı ama sen bir taraftan musluğu açmışsın, haşır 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 paraları e, gönderiyorsun, nereye harcadığın belli değil. E, çünkü çıktı da para kazanmıyor ülke. Öbür taraftan vatan, millet, ya bir dakika kardeşim, ekonomik bağımsızlığı olmayanların siyasi bağımsızlığı olmaz diye bas bas bağırdığımızda siz ne diyor bunlar demediniz mi? Şimdi ne oldu? Para mı bitti? Selçuk.
E tabi para bitti. <laughs> Para bitti hocam, yani para bitti, aşk bitti, e, menfaatler devreye girdi. E, hep geçmişten örnek veriyorum ama Birinci Dünya Savaşı öncesine bak, işte Almanya, İngiltere, Fransa arasında ve diğer bazı ülkeler arasında inanılmaz bir sömürü savaşı var, sömürge savaşı var. Almanya niye ben bu pastadan daha çok pay almıyorum diyor. İngiltere kadar e, sömüremiyorum dünyayı diyor ve buradan patlıyor aslında pandomina. Hani diyorlar ya işte gitti e, neydi o e, Avusturya veliahtı öldürüldü falan filan, ondan dolayı savaş çıktı. Öyle bir şey yok. O son nokta aslına bakarsan.
Bahane.
Bahanesi işin yani. Geçmişe dönüp baktığında aslında temelde tamamen ekonomik meselelerin olduğunu, bir sömürü paylaşımı olduğunu vesaireyi görüyorsun. Ya da işte Musul Kerkük meselesine bakıyorsun. İşte, e, Türkiye'de misak-ı milli meselesinde Musul Kerkük açısında sınır içerisinde ama e, silah bitmiş, barut bitmiş, insan kaynağı bitmiş. Çok zor bir savaştan öyle ya da böyle kazanarak çıkmışsın. İkinci bir savaşa girme ihtimalin yokken adam bunu masaya koyuyor ve ısrarlı bir şekilde her şeyden vazgeçiyor. Bak kapitülasyonlardan vazgeçiyor, Osmanlı'nın borçlarından vazgeçiyor, ondan geçiyor, bundan geçiyor ama Musul Kerkük'ten vazgeçmiyor. Neden? Tamamen temelinde ekonomi var. Biliyor ki oradaki petrol kaynaklarını kaybetmemesi lazım. Diğer taraftan bakıyorsun, yakın tarihe geliyorsun. Son elli sene içerisinde İsrail Doğu Akdeniz'de doğal gaz arama faaliyetleri yürütüyor Çetin. Son otuz yıldır Mısır keza arama faaliyetleri yürütüyor. Suriye durumun farkında, Libya durumun farkında, herkes durumun farkında. Bir tek biz avare gibi geziyoruz abi. Biz işte şöyleyiz, böyleyiz, büyük devletiz falan filan. Arka planda Doğu Akdeniz'de elli tane iş, film çevriliyor. E o dönemde neredeydin abi? Niye kafanı kaldırıp da Doğu Akdeniz'de kendi haklarını savunmadın, Kıbrıs'ın arkasında durmadın? Neden Denktaş'ı arka plana ittin? Neden yes be anam dedin o dönemde? Bak şimdi Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz'in önemi ortaya çıktı, çıktıkça Güney Kıbrıs'ın ne kadar önemli olduğunu daha da net görüyorsun.
Selçuk, Selçuk. Selo, Selçuk, bu ülkede bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meselesi bir devlet politikasıdır. Oradaki soydaşlarımıza besleme dediler ya. Besleme dediler.
Öbür taraftan, öbür taraftan daha ötesini söyleyeyim sana. Biz Doğu Akdeniz meselesini o kadar arka plana attık, o kadar önemsemedik ki yakın zamana kadar. Bakma yani son zaman, son dönemde de oradaki kaynağın miktarı ortaya çıkınca bir anda uyandık biz. O zaman gözlerimiz felfeşir etmeye başladı. Bir de para kesildi. Ulan biz bu paydan bir şey, bu pastadan bir şekilde pay almamız lazım diye düşündük. Yoksa öyle milli değerlerle falan bir hareket yapılmıyor orada Doğu Akdeniz'de. Bunları karnımızdan konuşmayalım, gerçekleri konuşalım. Yani herkes hamaset yapmaya gelince yapıyor. Nerede S dört yüzcüler? Neredeler? S dört yüz niye kurulmadı diye niye hesap sormuyorlar? Hadi çıkıp sorsunlar ya.
Ya da parasını geri mi aldık?
Kardeşim ben S dört yüzde milli güvenlik meselesi ve askeri meseleler ve savunma meseleleri benim alanım değil.
Parası.
Bak beni ilgilendirmez demiyorum. Benim alanım değil. Bilgi ve ilgi alanım değil. Ama ekonomik alan benim alanım. Bu ülkenin iki buçuk milyar dolarlık kaynağı Rusya'ya verildi.
Niçin verildi abi? Neden gelip kurulmadı S dört yüzler? Kuramazsın çünkü. NATO'ya rağmen, Batı'ya rağmen kuramazsın. Hatta Rusya'ya rağmen kuramazsın. Götürüp sen onu Antalya limanına kurmaya kalktığın zaman Rusya hayır kardeşim yapamazsın bunu dedi, oldu bitti. Doğu Akdeniz'de bizim arkamızda durmadı Rusya. Hiçbir bilgi birikimini paylaşmadı bizimle. Yani bütün bunları görmezden geleceksin. Ben Doğu Akdeniz'de haklarımı alırım. Alamazsın kardeşim. Alamazsın. Eğer tek başınaysan bir problemle uğraş. Akdeniz'deki haklarını alabilmen için bir yığın tuzağa düşmemen gerekiyordu. Suriye ile ilişkilerini bozmaman gerekiyordu. Mısır'la ilişkilerini bozmaman gerekiyordu. İsrail'le dengeli bir ilişki kurman gerekiyordu. Birleşik Arap Emirlikleri ile dengeli, Katar'la dengeli bir ilişki kurman gerekiyordu. Bütün bunları yapmayacaksın sen. Bütün bunları karşına alacaksın ki bile bile lades pozisyonudur bu. Ondan sonra hükümetinin bile belli olmadığı Libya gibi bir ülkeyle anlaşma yapacaksın. Şimdi diyorlar ki hükümet, biz Libya hükümetiyle anlaşma yaptık. Libya'da iki tane hükümet var kardeşim. İki tane hükümet, biz kabul etsek de etmesek de dünyanın tanıdığı iki hükümet var. Biz bunlardan birisiyle anlaşma yaptık. Öbürü kabul etmiyor ki anlaşmayı. Yarın öbür gün Libya'da yönetim değiştiği an itibarıyla zaten bizim anlaşma kadük oluyor. Yani yok sayılıyor, yok hükmünde oluyor. Ya bütün bunları görmeyeceksin, gerçekleri göz ardı edeceksin. Bütün bu gelişmeleri ülkenin kalkınması için değil, tamamen kendi siyasi bekan için yapacaksın. Ondan sonra da bunu milliyetçilik kisvesi altında millete yutturup hadi git kardeşim sen gerekiyorsa aç kal diyeceksin. Bir dakika. Ben aç kalmak zorunda değilim millet olarak. Ben yeterince aç kaldım. Aç kalması gerekenler ya da bedel ödemesi gerekenler ya da fedakarlık yapması gerekenler burada vatandaşlar değil, halk değil. Bundan sonraki süreçte fedakarlık yapması gerekenler yirmi yıldır amuduyla götürenler kardeşim. Ballı kaymaklı müteahhitler, bütün ihaleleri alanlar, vatandaşın kaynaklarını resmen sömürenler. Sen bunlardan fedakarlık bekleyeceksin, benden değil. Hatta arkadaşlar o kadar büyük fedakarlık peşindeki dolar kurundan aldıkları taahhütleri Türk lirasına bile çevirmiyorlar. Nasıl olacak bu iş?
Ya pandemide borç ötelemediler ya. Alacaklarını ötelemediler yani. Bırak silmeyi.